Şeref Oğuz, yüklü faiz artışı nasıl gelecek? Adım adım yüklü faiz artışına doğru gidiyoruz. Faizi, nas eşittir malum, aşikar, yasal karar, kesin emir, saydık, heterodoks dedik, eklektik davrandık. Hatta, herkes gider mersine biz gideriz tersine, olduk küresel arenada ama. Faiz daha da inecek diye diye, yüklü faiz artışı yapacağız. Nasıl mı? Gelin bakalım. Küre, negatif faizden hızla reel faiz dönmeye başladı. Amerika Merkez Bankası 75 baz puan, hemen ardından Avrupa Merkez Bankası 50 puan faiz artışlarına gitti. 41 yılın en yüksek enflasyon oranları ülkeleri acil tedbir almaya, sıkı para politikası uygulamalarına neden oluyor. Kürede önce enflasyon, şimdi de reel faiz start aldı. Faiz kaça çıkacak? Enflasyon TÜFE %78,62, üfe %138,31 ve politika faizi %14 seviyesinde. Reel faiz demek, enflasyonun üzerinde faiz demek. Bizim politika faizimizin 5,6 katı enflasyonumuz var. Bu da faizin gideceği patikayı belirliyor. Enflasyonu aşmasa da ECB'nin yaptığı gibi negatif reel faizden kurtulma oranı ortada. İki soru iki cevap. Tarımsal girdi fiyatlarının artması neye neden olur? Zamlar peş peşe gelecek. 22 Temmuz'da yayınlanan TÜİK tarımsal girdi fiyat verilerine göre tarımsal girdi fiyatları yükseliyor ve ivmesi arttı. Gübre yıllık %236 arttı, hayvan yemi %135 çıktı. Enerji ve yağlar %184 arttırmandı. Tarımsal üretim azaldıkça bunun etkisi direkt fiyatlara yansıyacak. Dünyada faiz dalgası tüm ülkeleri etkiler mi? Eninde sonunda etkileyecektir. Küresel ekonomiyle entegre yapılar, bunu zorunlu kılar. Sonuçta ihracat ve ithalatın kur düzeyine bağımlılığı, faizin de kuru belirlemedeki etkisi hesaba katıldığında, ben faiz karşıyım, arttırmam hatta indiririm, demenin pratikte bir anlamı kalmıyor. Kaldı ki faizi indirmek için dahi gerektiğini arttırıldığını biliyoruz ve geçmişte defalarca uyguladık. Not: enflasyonu hükümet değil durgunluk tutacak. Enflasyon yükseliyor ve kur tırmandıkça ithal bağımlılığı olan tarımsal girdiler çıkıyor. Bu da enflasyonu daha da azdırıyor. Gıda fiyatları yazın en bolluk dönemlerinde bile zirve yapmış durumda. Pazarda 20 TL'den aşağı sebze bulunamaz hale geldi. Halkın filesi gidip gelip boş dönecek. Seçime hazırlanan siyasi partiler ve seçim ekonomisi uygulayan hükümetin enflasyona bakışını şekillendiriyor. Muhalefet, yüksek enflasyonu söylem olarak kullana dursun, hükümet de enflasyona karşı alacağı her tedbirin, onu sandığa gömeceğini biliyor. Tıpkı geçmişte olduğu gibi. Hal böyle olunca enflasyonla mücadeleyi hükümet değil, dönüşeceği durgunluk yapacak. Durgunluk yüzünden artık fiyatlar daha fazla artamayacak ve hatta gerilemeye yüz tutacak. Hükümet ise seçimden sonra durgunluğu da ardına alarak enflasyonla kapsamlı mücadele şansı bulabilecek.